Neden bu kadar uzun sürüyor? Niye kimse haber vermiyor? Delireceğim.
Alya. Adnan ne oldu? Ne oldu kızıma? Nerede?
Şşş. Geçecek, geçecek.
Sakin ol kızım. Doktorlar gerekli müdahaleyi yapıyorlar.
Geçmiş olsun.
Nasıl?
Durumu iyi mi?
Bekliyoruz.
Gel, gel otur şöyle.
Biri bana anlatabilir mi? Ne oldu?
Aliye senin uyku ilaçlarını içmiş.
Kızım, bunun içinde kaç tane vardı hatırlıyor musun?
Sana vitamin vereyim mi?
O saçlarımı uzatan mı?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Özlem, senin bir suçun yok. Merak etme.
Tamam, tamam abla. Lütfen, lütfen yapma bak. Uyandırır seni böyle görmesin, tamam.
Eğer ona bir şey olursa, eğer kızıma bir şey olursa ben kendimi öldürürüm ben.
Konuştum ben doktorla. İlacın dozu azmış. Atlatacak inşallah.
Doktor bey, kızım nasıl?
Gayet iyi. Midesini yıkadık, uyuyor şu an. Herhangi bir duruma karşı bu gece müşahede altında tutacağız.
Görebilir miyim?
Kalabalık olmamak kaydıyla. Geçmiş olsun. Buyurun.
Adnan. Acaba rahat mı bıraksak, dinlense mi şimdi? Rahatsız etmeseydik.
Özlem yapma Allah aşkına. Kızım. İğne canını acıtmamıştır, değil mi?
Yok canım. Uyuyor. Hissetmemiştir.
Ah kızım. Deli sevdiğine yan bakarmış. Sakın üzülme. Ben onu kıyıda köşede ağlarken az mı yakaladım? Baban işte. Ne öfkesinden geçer, ne tövbesinden geçer. Ama biraz sabretmek lazım. Şimdi ateşi harlı. Yakında söner, merak etme.
Bunca yıl affetmemiş anne. Bugünden yarın affetse ne olur? Hem Allah affetsin onu. Ben biliyorum Zeynep'in bana yanaşmasına da izin vermeyecek. Mani olacak. Ama bak, bak sana söylüyorum. Ben kızımın bana anne dediğini duymadan ölmeyeceğim.
Ağzından yel alsın, o ne biçim laf?
Öyle. Öyle anne. Damla da beni anlamıyor. Nasıl anlasın? Anne değil ki nasıl anlasın? Sen anlarsın beni. Bunca yıl. Sen vazgeçebildin mi benden? Ben nasıl vazgeçeyim evladımdan? Ha anne? Bunca yıl evladından ayrı kalmak. Ona ne gün kavuşacağını bilemeden yaşamak. Kolay mı? Sen söyle.
Keşke anlamak yetse. Siz ikiniz de benim canımsınız. Ben hanginizden yüz çevireyim? Hanginize sen haklısın, sen haksızsın diyeyim? Nasıl, nasıl diyebilirim bunu?
Allah Allah kızım yavaş.
Anne benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Biz aslında Alev teyzemle görüşüyoruz.
Ne demek görüşüyoruz?
Yani görüşüyorduk. Hani Güneş Hanım vardı ya hayatını yazdırmak isteyen.
Ee,
O aslında Alev teyzem.
sana kendini Güneş diye mi tanıttı?
Ya görünce ben de şok oldum.
Nasıl yapar bunu ya?
Ne oldu anne? Yani senin kardeşin benim de teyzem sonuçta.
Deden duyarsa çok kızar Zeynep.
Uf, bu dedem de her şeye kızıyor ya. Ya bir cahillik etmiş kaçmış işte, ne var? Öyle her şeye kızmasa o da kaçmak zorunda kalmazdı. Öyle bağırıp çağırıyor ama suç kendisine haberi yok. Ya anne benim anlamadığım niye bana kendini farklı biri olarak tanıttı?
Güvenememiştir. Bize yani. Dedene söyleriz diye.
Ama ne var biliyor musun? Ben hissettim. Ya böyle bir garip, bir tuhaf bir hali vardı.
Ben evladımın karşısına çıkacağım anne. Anladın mı? Senin annen benim, seni ben doğurdum diyeceğim. Benim başka çarem kalmadı.
Kızım ne olur aklını kullan. Ben senin ananım demekle olmaz. Acele etme. Zeynep seni tanısın, sevsin. Damla da ikna olur. Böylece kabullenir belki.
Ya anne sen niye kendi kızını tanımaz gibi konuşuyorsun? Ben anlamıyorum ki. Niye? Ya Damla Zeynep'i bana hayatta bırakmaz. Ha tamam. Belki Zeynep ben ona gerçeği söylediğim zaman benim kucağıma koşmayacak. Ama Damla'ya da gitmeyecek. Sen buna ne dersen de, istersen vicdansızlık de. Ama benim başka çarem kalmadı. Anladın mı? Nefret edecek belki benden. Olsun. Olsun. Bir gün affedecek. Benim umudum da bu.
Kederli halini görmektense kör olmam mı? Kederini dert etmektense gamsız olmam mı icap eder? Ben ne yapayım lan Serçe? Sen söyle.
Estağfurullah abi, ne haddimize?
Göz var görüyor. Gam var içime içime işliyor.
Direkt açılsan abi.
Açılayım açılmasına serçe. Denizi çok dalgalı. Ya boğulursan?
Boğulma abi. Boğulma.
Sen bugün çok yoruldun. Bütün gün çalıştın. Eve gidip dinlen, ben kalırım.
Uyandığını görmeden gitmem hiçbir yere.
Adnan'ı ara. Alya'yı çok merak ettiğini söyle. Tutabildiğin kadar telefonda tut.
Efendim Emel.
Adnan Bey, ben Alya'yı çok merak ettim de.
Alya. Alya. Alya kızım uyan. Alya. Uyan kızım. Alya. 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 Alya.
Anne. Anne burası neresi?
Şşş, sessiz ol. Sessiz ol. Hatırlıyor musun ben sana bir vitamin vermiştim.
Durumu iyi, merak etmeyin. Sakin olun, her şey yolunda. Aliye uyuyor.
Anne baban nerede?
Tamam baban gelecek birazdan. Beni dinle şimdi. Beni dinle tamam mı?
Tamam kızma.
Hani ben saçların uzasın diye sana bir vitamin vermiştim hatırlıyor musun?
O vitaminlerin hepsini içtim ama saçlarım uzamadı.
Bak kimseye söylemiyorsun tamam mı? Tamam.
Aliye, kızım.
Baba.
Uyandın mı sen?
Şimdi uyandı.
Canımın içi. Canımın içi. İyi misin?
Hı hı. Burası neresi?
Burası hastane. Şu kadar. Küçücük yaramazlık yapmışsın. Ama önemli değil.
Ne yaptım?
Annenin uyku haplarını içmişsin.
Vitaminleri mi?
Vitaminler mi? Ne vitamini? Sen annenin haplarını vitamin demiştin.
Annem onları saçlarım uzasın diye veriyordu.
Adnan.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Sen bunu yapmış olamazsın.
Ay, isteyerek olmadı gerçekten.
Sen bunu yapmış olamazsın.
Çok özür dilerim. Gerçekten isteyerek yapmadım.
Sen bunu nasıl yaparsın? Sen nasıl annesin? Sen nasıl bir annesin? Sen bunu nasıl yaparsın?
Özür dilerim.
Sen nasıl bunu yaparsın? Bu kadın, tamam yeter.
Özür dilerim.
Bu kadın benim kızımı öldürmek istiyor.
Çok özür dilerim ben.
Sakın bir daha kızıma yaklaşma. Sakın.
Aşkım çok özür dilerim. Ben isteyerek yapmadım ben.
Adnan ne oluyor? Git, git kızına sor. Anlatsın.
Aşkım gerçekten çok özür dilerim. İstemeden oldu.
Defol git buradan. Bir daha gözüm seni görmesin. Defol!
Ama özür diliyorum diyorum. Özür dilerim. O benim de kızım. Benim de kızım o. Ben isteyerek yapmadım ben bunu.
Defol git buradan, gözüm görmesin seni.
Adnan!